Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Öpeyim.
Aa, ne yapıyorsun ayol?
Öpeceğim. Bey, hanımefendi.
Ha pardon, özür dilerim. Alışkın değiliz. Alışkın değiliz. Hikmetiye ben.
Nasılsınız?
İyiyim.
Memnun oldum.
Merhaba.
Merhaba yavrum, ismin ne?
Merhaba, merhaba.
Ah seni yerim.
İyiyim, iyiyim hocam.
Ah seni yerim. Pardon, özür dilerim. Murat.
<laughs>
Murat!
Murat.
İnsanlarla tanış.
Yaka mikrofonu tak anne.
Merhaba Murat. Ay.
Murat'cığım merhaba.
Dur.
Yapma Murat. Elim dolu Murat. Yapma.
Nasılsınız hanımefendi?
Vallahi şükür Murat'la falan uğraşıyoruz işte. İş güç Murat. Çatı ustalığı uğraşıyoruz yani Murat.
Hı. Sizi hayli iyi gördüm.
Ben de sizi hayli iyi gördüm. Nedir?
Çok güzel bir kadın değil mi?
Olayınız nedir?
Olayım nedir? İstanbul beyefendisiyim mesleki olarak.
Ay ne yapıyorsun?
Allah Murat!
Evladım.
Bir kere de şuraya gelin düzgün dur ya. Bir kere de düzgün dur çocuk ya. Bıktık be.
Anne, baba.
Yeter lan. Ağlama. Ne zaman ağlamayı ne zaman öğrendin?
Anne değil baba oldu.
Ağlamayı ne zaman öğrendin sen?
<laughs> Pardon.
Ne zaman ağladın seninle biz? Dışarıda insanların içinde ne zaman ağladık?
Korkudan karıştırdım. Yapma ne olur.
Buyurun.
Şşş.
Hayvanat bahçesindeki
Günlük hayatınızda
Ne yiyeceksin? Geldik gene bir buluşmaya.
maymunlara benziyor.
Ne yiyeceksin?
Kemik.
ne söyleyeyim, ne sipariş edeyim?
Kemik.
Bana bir bulgur aşı. Üstüne et.
Bulgur aşı. Fransız restoranındayız ama hanımefendi.
Ben mi dedim Fransız restoranında buluşalım diye? Ben bulgur aşı gelecek buraya.
Tamam, siz nasıl isterseniz.
Bulgur aşı üstüne biraz et.
Hı hı.
Kırmızı. Murat sen ne istiyorsun?
Kırmızı.
Kemik.
Şarap ne açtırayım?
Şarap mı?
Hı hı.
Ya o.
Murat.
Aa, telefona bak.
Murat!
Amına kodumun Murat'ı. Bıktım artık senden.
Telefona bakın. İyi mi? Telefon.
Hayvan ol hayvan.
Telefonu iyi.
Hanımefendinin telefonu kaç para biliyor musun?
Tamam evladım.
Hanımefendi burada köpek öldüren var mı? Şarap.
Buluruz beyefendi, hanımefendi.
Bir söyle bakalım.
Siz bana hanımefendi mi dediniz? <laughs> Kesin ki karışıyor.
Ben korkudan şu an hiçbir şey yapamıyorum.
Hanımefendi dedim çok özür dilerim.
Ben çok korkuyorum.
Beyefendi o zaman siz
Burada oturmak çok korkunç.
<laughs> Dur ya, dur dakika, oradan çıktım.
şarap söyleyin.
Tamam.
Sen ne içirsin yavrucak?
Ben meyve suyu istiyorum.
Tabii ki hayatım.
Neli?
Vişne suyu.
Neli?
Vişne suyu.
Vişne, vişne suyu. Neydi? Ben bulgur pilav kemik. Sen?
Benim özel bir yemeğim var onu.
Nedir?
Klasik, şefin klasiği.
Bulgur. Neydi? Şefin klasiği.
Hı hı.
Kemik. Büyük ama dana götünden olacak size.
Ne yersin?
Ben çocuk menüsü istiyorum.
Çocuk menüsü demedin sen.
Çocuk menüsü.
Az önce vişne suyu dedim bak.
Çocuk menüsü ve vişne suyu.
Vişne suyu demedi mi?
Çok dikkatlisin.
Ama niye bağır? Ben çok korkuyorum.
Sakin ol hayatım.
Baba gidelim.
Abdülhey.
Hayatım. Abdülhey.
Gidelim.
Hayır hayatım, hiçbir şey yok.
Murat.
Hı.
Çok kemik yiyorsun oğlum.
Hı. Hı.
Çok kemik yiyorsun. Kulağını küçülteyim mi?
Siz? Beyefendi lütfen.
Bak bu ananı sikerim.
Sizin gözleriniz... Şşş, küfür yok. Murat. Küfür yok.
Ha, tamam.
Murat.
Ha.
Kaç yaşında
Küfür yok.
Ben bunu döverim ben.
Murat?
Murat'ın kemik yaşı 3. Ama insan olarak 17'ye falan denk geliyor.
Okul, mektep.
Ya,
Mektep daha başlamadı.
17 yaş için biraz ama şey değil mi?
Hı hı. Mama yemeyi öğreniyor şu anda.
Mama ha.
Genelde
Bakışlardan evet.
ama nasıl
daha sert
Anca kavrayabilmiş gibi.
yani bu?
cisimler yediriyordu.
Ama baba bu abi o zaman.
Abi hayatım
Ay.
Hayır, hayır abi değil, abi değil.
tutuyorsunuz
Ben
Vallahi döverim ben seni.
değil mi?
sıkıntı yok. Ben bir şey yapmadığım
Bak.
Tutuyorsunuz.
sürece size saldırmaz size.
Tamam.
Kendi şov yapıyor.
Tamam.
Sen sana şov yapmaya mı öğrettim ben evde?
Hı hı. Hı hı.
Permaya dur. Kapma! Kapmak yok!
Bak şey hayvanat bahçesi gibi hayatım.
Permaya dur bir dakika.
Evet, maymunlara benziyor.
Bak ne güzel.
Kap! Refleksleri iyi.
Güzel eğitilmiş.
Refleksleri güzel.
Sizi asla sözünüzden
Bizim komşunun...
Sizin ben gözlerinize vuruldum bu arada.
çıkmıyor. Ah teşekkür ederim. Ben de sizin. Bıyığım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bıyığı biraz kes ya.
Keseyim mi? Olmaz.
Bıyığı biraz azalt.
Ama bu şey...
Hayır, ben babamın bıyıklarını
Evet.
Bunu kimle peydahladın?
seviyorum.
Eski eşimin validesi Handan Sultan ile.
Peyda ne demek?
Peydah işte fuck buddy'den peydah olur. Veya
Hayır
Ay,
başka birine.
beyefendi öyle şeyler
onlar ne demek?
Ne piç mi bu?
söylemiyoruz. Hayır.
Tamam tamam.
Ne diyor bu ya?
Evlilik, resmi evlilik.
Ben bu kadından çok korkuyorum.
Hayır şöyle bir şey yok hayatım.
Geçen buluşman iyisin ama.
İyi miyim? Sizin beyefendinin
Ondan iyisin.
Sen...
babası kim?
Aha.
Yani long hair.
Onun asıl long hair. Hı hı. Long hair. Uzun tüylü bir yaratık.
Yaratık.
Hı hı. Ve saç stili değil ki komple vücut bakımına özen gösteren bir yaratık.
Saç stili olarak mı? Long hair? Köpek.
Köpek değil. Long hair.
Bizim yan komşu da var.
Long hair köpek değil mi?
Öyle mi? Öyle mi?
Evet.
Hı hı.
Evet, evet. Ben her sabah onunla oynuyorum.
İyi iyi güzel. Öyle mi?
Bunun gibi davranıyor.
İyi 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 güzel bakalım. Güzel güzel iyi bakalım.
Evet.
Sen
Siz boy kaç?
Boy 94.
bir şey...
94. 1.94.
1.94.
Kilo ama vücut kitle endeksi tutmuyor.
Biraz evet. Son zamanlarda biraz kilo verdim.
Bak şey yap. Bizim bu usta vardı.
Hı hı.
Mevlüt Usta. Yumurta,
Hı hı.
hamur, pişmemiş hamur ama.
Biraz gel katlardan çıkıyor.
Ulan sen ne zaman öğrendin kamerayı falan? Ne anlarsın kameradan?
Köpeği çok kötü.
Ne anlarsın kameradan? Ne anlarsın? Şerefsiz köpek. İnsan içine çıkacağız seninle bile...
Ben çok korkuyorum bu.
Şerefsiz köpek. İnsan içine çık. Ben sana uyarıda bulurken bir daha insanlara saldırmayacaksın Murat.
Hikmetiye çok korkuyorum.
Ben sana uyarıda bulurken insanlara ne yapacaksın?
Anlamayacağım.
Biz gidelim ya.
İsmin ne?
Ama
Ay yok hayatım.
Ben senin neydim Murat?
anne, anne.
Ay çok...
Hanımefendi biraz sert davranmıyor mu?
Yok sert değil.
Baba.
Bunun yetiştirme şekli bu şekilde.
Ben bunu
Bir mürebbiye ile çalışmanız gerekmiyor mu?
Bakın mürebbiyenin ne anlama geldiği hakkında en ufak bir fikrim yok ama bunu bu şekilde yetiştirmeseniz saldırgan olur.
Öğretmen.
Bakın bunun toplama yerleri var.
He. O zaman cinsine göre bir mürebbiye bulamaz mıyız?
Cins mürebbiyesi benim.
Ama sizin için de daha rahat olmaz mı?
Ben daha rahatım.
Sosyal hayatınıza karışmanız.
Ben Murat olmasa yaşayamam.
Ha, aa, çok güzel. Oğlunuza çok bağlısın.
Bak Murat karanlık odada yaşar genelde.
Ha ha.
Ben böyle ışıklı yerleri seçerim buluşmalar için.
Migreni falan mı var?
Hayır, migren olduğu için değil.
Karanlık oda?
Dişleri çok keskin.
Ha.
Yani ışıklı ortamda, güneşli ortamda Murat'ı ben tutmakta zorlanıyorum.
Baksana köpek dişlerini gözle ay gözleri.
Bak görüyor musunuz? Bak ışık biraz daha artık olsa şu an Murat'ı tutamıyordum şu anda mesela.
Sen el kolu yapma hayatım. Hı hı.
Küçük hanım, yemeğiniz birazdan gelir.
Tamam.
Evet hayatım, sen hiç korkma.
Başka nelerden hoşlanırsın kadın olarak? Yani baktığın zaman neler neler oluyor?
Ben neyden hoşlanırım?
Nedir?
Ya eğitimden çok hoşlanırım.
Yapma kızım yapma, kolunu kapar.
Piyano çalmayı biliyor musunuz?
Efendim?
Piyano.
Piyano çalmışlığım var ya.
Ama ben sıkıldım, oyun oynayalım.
Çaldınız mı? Hangi, kimlerden,
Pardon.
Şeyde var.
Oyun oynayalım.
kimin bestelerini çalarsın?
Bizim alt komşu da var.
Hı hı.
Piyano.
Hayatım hayır. Isıracak şimdi.
Piyano şey değil mi bu? Yandan üflüyorum böyle, üflüyorum bir de tuşlu olan.
O neydi o? Melodika.
Ondan çaldım ya.
Hanımefendiciğim.
Piyanoya paramız yok. Alamayız piyano.
Normal piyano eğitimini almadınız mı?
Babam benim.
Eğitimim var. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Evet.
Yanlış mı?
Doğru.
Bir şarkı söyle.
Ne söyleyeyim?
Manastırın ortasında var bir çamur.
Ocağında Murat çok güzel söylüyor.
Sesli Murat.
Samur
Manastırın. Böyle sesli diyaframdan.
Çok güzel sesi var bu ablanın.
ortasında
Evet, çok güzel.
Manastırın. Sesli Murat.
ortasında var bir
Manastırın. Siz yapın hanımefendi.
ortası
Beyefendi pardon, özür diliyorum.
Manastırın
orta.
Or.
ortasında.
Bir yavanlık var. Sen yap çocuğum.
Man
Manastırın. Bağır biraz ya, sesin çıksın ya.
Bana çocuğum.
ortasında var mı?
Niye bağırmıyor bu? Yanlış eğitmişsiniz bunu.
Yok hayır, mürebbiyesi.
Hayır.
4 adet mürebbiyesi var. Piyano, keman, Fransızca, düz hayat.
Evet.
Öyle <laughs> devam ediyor.
Hayatı bırakın, hayattan öylesi ya.
Babam her gün beni neydi, jimnastiğe götürüyor.
Ben evet.
Ha ha.
Ondan sonra ben piyano zaten bir şey elliyor.
Ay ne oluyor aşağıdan? Bacaklarını çek yavrucuğum.
Murat.
Ondan sonra ay <laughs> dur.
Yavrum.
Orospu çocuğu.
Bunun bir fotosunu mu alsak anı kalsın?
Amına kodumun oğlu. Bak be. Seni bak öldürürüm, tamam mı? Bütün kemiklerini kırdırırım seni. Duydun mu beni? Bak böyle tutunca da
Sizin eğitim
Nefessiz kalmış.
bu bütün memeli hayvanlarda böyledir. Bir dakika beni dinler misiniz?
sisteminiz
Ama bir şey
Bir
tabii ki.
söyleyeceğim.
saniye beni dinler misin?
Dinleyelim hayatım.
Bütün memeli hayvanlarda böyledir. Böyle tuttuğun zaman hangi yaşta olursa olsun hareketsiz kalır.
Mükemmel bir eğitim sisteminiz
İyi de
Bakın.
var hanımefendi.
nefessiz kalmış gibi.
Direkt duruyor çocuk ve devam ediyor. Hiçbir şey olmamışçasına.
Ya Murat. Ne yapıyorsun lan? Oo! İnsanları tanış diye getirdik seni buraya ya.
Tanışalım Murat.
Murat! Murat Allah aşkına Murat!
Murat'cığım.
Murat iyi mi?
İtolit!
Murat.
İtolit!
Murat. Tanışalım mı? Gayet güzel.
Göz teması kur. Göz teması kur onunla bir.
Hı hı.
Göz hapsini al. Kolunu uzat. Böyle tur. Böyle tur. Murat önce kokluyorduk.
Murat insan olduğuna emin miyiz baba?
Önce kokluyorduk Murat.
Kokla hayatım.
Murat'ın insan olduğuna emin miyiz?
Biraz daha uzatın. Murat insan.
Melez.
Doğru söyledi.
Murat aferin.
Öpmeyeceksin hayatım, koklayacağım.
Öpmeyecek, koklayacak. Şimdi ismini söyle, hafızasına kaydetsin.
Oyun oynayabiliyor mu?
Merhaba, ben Selami.
Selami.
Ben miyim sana Murat?
Selami.
Tamam şimdi sen uzat elini.
Uzat hayatım.
Uzat elini. Oğlum. Oğlum.
Beraber uzatsak ikimiz, beni dost algıladı ya.
Hayır, sadece o uzatacak. Senin elini yer. Sen uzatırsan yer. Sen uzatırsan...
Bağırma tamam, ben uzatacağım.
Uzat çocuğum elini. Bir şey olmaz.
Ama ısırmaz değil mi?
Bakın hiçbir şey olmaz. Uzat bakayım sen.
Bak oyun oyn.
Yani keman ve piyano çalıyor.
Bak oyun oynarız.
Tamam, hiçbir şey olmaz. Uzat.
Bu niye böyle bir...
Murat. Seni tel örgüye asarım.
Tanışalım.
Tel örgüye asarım. Kışın orada beklersin.
Ne olur. Ben ne yapacağımı
Tel örgüde kışın beklemenin
Yine
bilemedim ki.
ne kadar kötü bir şey olduğunu geçen sene öğrendik değil mi Murat?
yavaşça uzat hayatım. Şöyle.
Çaresiz insanım şu an.
Öğrendik değil mi Murat geçen sene ne olduğunu?
Evet.
Ha?
Evet.
Ne yedin geçen sene o kışın şeyin üstünde, telin üstünde ne yedin?
Kuş.
Kuş yedin değil mi?
Kuş.
He? Çoğunlukla tüylü kuşlardan yedin değil mi Murat? Ne oluyor o zaman?
Evet kuş. Baykuş.
Bu sene bir daha olacak mı? O zaman kokla.
Olmayacak.
Uzat yavaşça. Yavaşça.
Kuş gibi beni de yemez değil mi?
Yemez. Sen kuşa benzemiyorsun, uzat.
Ama tavşana benziyorum.
Kokun da farklı hayatım sonuçta. İnsan kokusu alır.
O kulaklar gerçek değil. Tavşan değilsin. Uzat. Uzat. Kokla Murat. Tıslama. Tıslamak yok.
Ama arkadaş olmak istiyorum ben seninle.
Bir şöyle tutsanız mı?
Sen öyle bak insan gibi iletişim kurarsan bu Murat da adamı tanımaz. Kolunu uzatacaksın Murat'a. Uzat kolunu. Kokla. Aa, ne var o? Onu, şunu çıkar. Şunu çıkar. Şunu çıkar. Çıkar şunu çabuk, hızlı ol. Tut şöyle.
Ay.
Murat! Gel bırak.
Oyuncağı alabilir miyiz?
Balık sandı.
Dadısı yaptı, öldü.
Balık sandı. Kokladın mı?
Ay şu an çok korktum.
Kokladı gibi.
Ya mamasının içine parol ezdim. Ondan biraz böyle sarhoş gibi davranıyor.
Ha.
Yoksa şey değil yani.
İyi. Daha mı saldırgan oluyor?
Daha saldırgan normalde.
Evet.
Parolu biraz fazla ezmişiz.
Çekeyim mi?
Tamam, çekebilirsin.
Oyun oynayacağız mı?
Bu sakin hali mi?
Bu sakin hal, evet. Bak el falan sıkıyor. Aferin Murat. Pati uzat. Ama el uzat pardon. Öbür pati eli. Tamam çok iyi.
Hadi.
Çok... Kal böyle. Kasıl. Ne gördün uzakta? Ne o?
Ben bundan istiyorum eve.
Uzakta ne gördün?
Olacak olacak.
Ne gördün uzakta?
Ha,
Havlanacak bir şey mi o?
ben eve bundan istiyorum. Bu beni korur.
Alacağız hayatım. Alacağız.
Bir top atınca geri getiriyor mu?
Korur değil mi?
Ay tamam. Ay.
Top atınca top atanı geri getirir. Bakın. Ona dikkat edelim.
Siz günlük hayatınızda ne yapıyorsunuz?
Ben günlük hayatımda sabah 6.30'da kalkarım. Önce bir kahvaltı. Murat'a bir kemik.
Hı hı.
Kendim bir kahvaltı. Daha sonrasında işte günlük borsayı takip ederim.
Hı hı. Aa, ben de evet.
Ben bu kadını çok sevdim.
Saat 6.45 gibi ama.
Çok güzel değil mi?
Daha sonrasında işte işe giderim.
Hı hı.
Geçen bir nebran attık çatıya.
Nebran atmak ne demek?
Böyle hafif yapışkan, ısınınca...
Siz ne iş yapıyordunuz?
Ben çatı ustasıyım.
Çatı ustası.
Hı, çatı ustasıyım ben.
Nerelerde çalışıyorsunuz?
Çatı.
Valla meskun mal neresi olursa bize nereden iş gelirse biz ona yaparız.
Siz şimdi buradaki evlerin çatılarını mı yapıyorsunuz?
Buranın evinin çatısını komple ben yaptım. Bu benim tanıdık zaten Mevlüt Usta. Mevlüt Usta'nın yere buraya zaman gelirim.
Hı hı.
Ben
Ben Mevlüt Bey'i tanıyorum galiba.
nereden?
Bizim aşçıyla bir akrabalığı olabilir mi?
Biz onun aşı şeyli ya.
Yuraklı.
Neyle?
Ne?
Yunak.
Orası neresi?
O ne demek?
Murat!
Murat.
Hanımefendiciğim. Hanımefendi.
Amına kodumun Murat'ı. Yeter senden çektim.
Eşofmanınızı bayıldım. Hanımefendi.
Evet. Ay ay. Ay polisi mi arasan?
Yok hayatım. Gerek yok gibi. Yani sizin iletişim bu.
Sana domuz pipisi yediririm bir dahakine.
Gidelim.
Duydun mu beni? Ne kadar tadının kötü olduğunu biliyorsun.
Ben biliyorum.
Yedirmediğim bir şey değil.
Yedim.
Doğru mu?
Yedim.
Ben akli dengemi
Doğru mu?
Yok bir şey yok
kaybettim baba.
Bakın tepkisiz.
hayatım. Evet direkt.
Bunu iyi öğreneceksiniz.
Sıfır. Bakışlar boşlaşıyor.
Ben çok...
Yarın bir gün ya, evet. Yarın bir gün evde tek başınıza kaldığınızda, ben işe gittiğimde, çünkü ben sizle beraber olursam siz işe gidemeyeceksiniz.
Evet.
Siz ne işle meşguldünüz?
Benim ne iş yaptığımı kimse bilmiyor. Normal bir zengin aileden geliyorum. Paşa çocuğuyum.
Evet biz soyluyuz.
KGT mi?
Değil.
Yok. Benim hep dedelerim, medelerim herkes zengin.
Peki tamam.
Siker öldürürüm bak.
Ay of.
Peki pozisyon?
Konakta yaşamak.
Evet.
Konak pozisyonu? Aşçı, bahçıvan.
Evin beyi.
Evin beyi sen olursun, ben olurum. Onlar değişir. Onları konuşuruz.
Siz de evin hanımı olacaksınız.
Hanım olur, bey olur, değişir.
Evet.
Onlar konuşulur. Onlar halledilir.
Hı hı.
Onlar halledilir.
Onlar halledilir. Evlilikten beklentileriniz neler?
Evlilikten beklentim ev.
Ev tamam var.
Televizyon.
Var.
Murat'a kulübe.
Hallederiz. At çiftliği var, ona yerleştirelim.
Bizim konağımız var. Konağımız var.
Konağını siker öldürürüm bak.
Murat küfür.
Ama bu küfürleri azaltsak. Çünkü benim kızımda öyle bir şey yok.
Küfür.
Dil yok.
Ne zamandan beri Murat küfür? Ne zamandan beri küfür? Hangi date'te küfür? Murat. Bu şekilde mi olacak?
Murat iyi mi baba?
Ha, iyi olur o hayatım, hiç sıkıntı yok.
Hangi date'te küfür Murat?
Ay.
Bak deri kalınlaşması hayatım hiç sıkıntı olmuyor.
Ha?
Ama ben bu kadın çok da naif duruyor aslında.
Haysiyetsiz şerefsiz köpek.
Çok naif bir kadın. Gel sen yine de benim yamacıma.
Neden Murat'ı dövüyor?
Eğitim.
Elleriniz çok güzel bu arada.
Teşekkürler. <laughs> Güçlüsünüz.
Biraz.
Ben
Rujunuz da güzelmiş.
Yeterince.
Maşallah. Tutuldum.
Aşık oldum size.
çok...
Size bir aşk mektubu yollayabilir miyim?
Şu an yollarsan okurum. Ama yarın işte çatıda olmaz.
Şu an ama
Düşebilirim çatıdan.
yarın akşam yollasam gizli göndermeyi planlıyorum.
Okuyamayabilirim. Olur.
Birazcık daha heyecanlı.
Fotoğraf da tamam. Şöyle yapalım. Sen yazarken ben başta dikileyim.
Bir de saç tutamı.
Peki siz evlenirseniz biz ne olacağız?
Tamam, saç tutamı keseceğim, koyacağım. Bizle yaşayacaksınız hayatım.
Ben evde annenle, pardon babanla dururken evde bulunmayacaksın.
Neden? Ama orası benim evim.
Akşam saat 21.00 ile 12.00 arasında evde bulunmayacaksın.
En üst kata
Ben zaten o saatlerde
Çatı
ayırsak hiç ses yok.
uyuyorum.
katına Murat'la uzak bir mesafede bulunabilirsin.
Hı hı.
Yoksa çok kötü olur senin için.
Murat beni yer mi?
Çünkü böyle sonik dalgalar bizim için sıkıntı.
Hı hı.
Yani Murat alışkın.
Evet. Hı hı.
Murat Murat iyi biri mi?
Murat iyi bir şey.
Murat çok iyi.
İyi biri değil.
Murat çok iyidir. Bak Murat arkadaşlar canlısı bir insandır.
Ama çok.
Murat. Babası da böyleydi. Hastalanmadan önce. Kuduz oldu.
No.
Kuduz oldu babası. Kuduz.
Aşı ama aşılar çıkalı yıllar oldu.
Aşı için geç kaldık. Aşı için geç kaldık.
Ama doğumda yapılmıyor mu?
Yatakta su verdim içmedi. Ben dedim herhalde su istemiyor. Sonra böyle titredi öldü.
Hı hı.
Bu kadar.
Kötü. Nereye gömdünüz?
Titredi öldü.
Ay başın sağ olsun.
Gömmedik ya onu. İçini doldurdum.
Doldurdunuz mu?
Aynen içini doldurdum, evde duruyor.
Evet. Onu da getirebilirsiniz bu arada.
Onu gezdirmiyorum dışarıda.
Benim doldurulmuş hayvan
Peki
Anılarım depreşiyor.
koleksiyonum var.
Anılarım depreşiyor.
beni bu kadın mı götürecek bütün kurslara?
Seni okula, kursa
Hı hı.
her yere götürürüm. Murat da yanına koruma olarak veririz.
Ha çok iyi.
Ama
Aynen öyle.
Daha ne olsun.
Murat benim her ay yiyecek gibi duruyor.
Murat seni yemez.
Ha, bir şey olmaz. Eğitimi var.
Murat yer misin?
Yerim.
Yemez ya.
Yemez.
Yeme.
Yemem.
Ben arkadaş olmak
Yemem değil mi?
Yemem.
istiyorum.
Sana arkadaş buluruz kızım. Sen şey yapma.
Yerim. Yemem.
Ağızlık takmadığım için ne kadar cüretkarsın Murat.
Bu kadın beni sevmedi.
O kadın çok tatlı bir kadın hayatım.
Yok sevdim ya.
Annen o senin.
Sevdim seni, gel bakayım. Sevdim ya.
Çok güzel bir sevme stiliniz var.
Siz beni gittikçe yükseliyorum.
Ben de.
Kulağım yamuldu.
Gittikçe yükseliyorum, her an kötü şeyler olabilir.
Anne tarz.
Her an. Çünkü şöyle bizde yükseldiği zaman kimsenin etrafta bulunmaması lazım.
Hmm.
Ben değişiyorum.
Ha. O zaman bir böyle ortalıkta şey olmasın.
Ben farklı bir insan oluyorum. Farklı oluyorum. Ben sigarayı da kendimi sizden korumak için, yani sizi benden korumak için içiyorum sigarayı.
Hı hı. Hı hı. Anladım
Bak ellerim
Çok sigara
hanımefendiciğim.
titremeye başladı mesela.
içiyorsunuz.
Evet.
Neden sinirlendi?
O zaman nikah gününü konuşalım.
Ama biz şimdi bu...
Nikah günü.
Ama hayır.
Ha, niye?
Ama hemen buluşup da nasıl evleniyorsun?
Kızım senin söz hakkın olduğu yok.
Nikah günü ne zaman olur?
Bak Murat'a konuşma
Allah Allah.
2.
hakkı yok.
2. Ay hangi 2?
Ya biz medeniydik hani.
2 ay.
Hangi 2? 4 o gösterdiğin.
2 ay.
5 o. 3. 2 ay sonra diyor Murat.
Murat'ın fikrini önemsiyor musunuz bu konuda?
Önemli tabii Murat çok seviyorum. Ben Murat'sız dışarı çıkmam.
Çıkmazsınız ama. Maşallah.
Özür dilerim. Çok sağ olun. Pardon, özür dilerim. Murat da bize, bu da aynı evde yaşıyor. Senin baban öldü.
Baba bu da.
Annesi öldü, <laughs> baba burada.
Baba burada, annesi öldü. Pardon, özür dilerim.
Hanımefendiciğim.
Ya biraz ben kendimi maskülen olarak atlettim. Çok özür diliyorum sizden.
Yok hiç sorun değil.
Kadın olduğuna emin misin?
Eminiz eminiz çocuk yap.
Bir tarafınız kırılmaz değil mi? Sağlamsınız.
Sağlam sağlam.
Eksperden yeni çıktın.
Yeni çıktım.
İyi. Murat
Sana
Check-up
ne düşünüyorsun
güvenemedim.
yaptırdım.
yeni cici baba? Cici baba keklemsi.
Koklayacağım mı?
Kokla biraz, testosteron kokla. Ne düşündün? Bak öptü, ele sevdiriyor.
Sevdi. Sevdi. Beni sevdi.
Sevdirir.
Beni sevdi.
Bak sevdirir bu.
Oyun oynayalım mı Murat?
Ben ona bir kulübe yaptırdım bizim bahçeye.
Buna bir kulübe ama hayvanlarda sizin de var mı evcil hayvan?
Hı hı. At var.
At mı var?
Evet.
At var.
At biniyoruz biz. Her pazar.
Midilli var.
Sen de mi at biniyorsun?
Evet.
Hı hı.
Babam öğretti.
Sen bana bin.
Aa, hallederiz.
Bana biniver ya.
Nasıl yani?
Hallederiz.
O nasıl oluyor?
Sıkıntı yok.
Bana binecek işte.
Ya yok kızım, sen
Sana
Gezdireceğim seni.
kafanı yorma.
nasıl binin?
Bak Murat.
Şimdi
Murat'a odaklan.
Bana binin, ben ikinizi de gezdiririm. Murat da arkamızda pinekler.
Tamam, okey.
tamam.
Hiç sıkıntı yok.
O halde gidelim yuvamıza.
Tamam, gidelim. Ben şoförü çağırayım.
Şoförünüz mü var?
Şoförümüz var.
Güzel. İlk defa o zaman.
Tamam.
Başardık Murat.
Okey.
Çak.
Oldu.
Çak. Böyle mi çakılır? Böyle mi çakılır?
Hiç bizim için yok.
Böyle mi çakılır Murat?
Sıkıntı.
Ben çok korkuyorum.
Biz böyle
Teker sağ el.
Evlenmesin.
durumlarda tepkisiz kalıyoruz galiba.
Tabii tepkisiz kalmanız daha sizin için daha hayırlı olur.
Evet, böyle.
Sizin için daha hayırlı olur.
Beni de bu şekilde döver mi?
Evet.
Aa yok, hiç öyle bir şey yok.
Geçenki date'te adam durmadı yerinde. Murat ikisini de paramparçık etti.
Hı hı. Hak etmişler hayatım.
Aynen. Çuval etti ikisini de.
Hiç sorun yok.
Oraya bıraktı.
Ben
Poşet oldular.
Leşi var galiba.
istemiyorum.
Var, dört leşi var.
Ben istemiyorum.
Her date'te zaten iki ihtimal vardır bizim.
Hı hı. Ölüm ya da
İkinci ihtimal hiç gerçekleşmedi. Yani düşün artık.
İkinci ihtimal ne?
ilk defa gerçekleşti.
Evet, seninle buluştuğuma göre.
Hı hı.
O yüzden Murat da mutlu, ben de mutluyum. Hepimiz de mutluyuz.
Evet.
Dünya evine girebiliriz.
Girelim. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ben hiç mutlu değilim.
Adam.
Maşallah.
Başka. Hayırlı uğurlu olsun.
Ay tamam.
Biraz sert sıkıyor ama sıkıntı yok.
Şey yapalım o zaman.
Ben
Hadi bakalım.
Tamam, hadi gidelim.
istemiyorum.
Hadi gidelim ya. Al sen de oyuncağını.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim abi.
Al ama neyse, olacak kızım, alışırsın. Hadi hayatım.
Başardık be.
Yetimhaneye ver.
Bismillahirrahmanirrahim. Başardık vallahi.
Ay yok hayatım, sen de bizdesin.
Vallahi başardık ya.
İstemiyorum.
Hadi gel kızım.
Ben çok korkuyorum.
Bak Murat gibi olursun sonra.
Murat önden git. Murat dört ayak iki ayak değil. Sen daha... Alışmadın Murat.